Hocam çökün. Hocam. Hocam çöker misin? Hocam çöker misin?
Şu an Ay nasıl gideceğim? Ben o zaman öne geçeyim abi.
Beyaz T V ne yapacağım
Sayın Demirtaş bakar mısınız? Sayın Genel Başkan bakar mısınız?
Abi tamam da bir saniye. Bir saniye.
Şu anda Selahattin Demirtaş üç
Bunları da alırsın.
Şu mikrofonları verir misin abicim ya?
Abi o şey değil.
Ya yapacağım bir şey yok abi.
Şerife mikrofon.
Efendim oyunuzu kullandıktan sonra
Herkes için hayırlı uğurlu olur umarım. Bugün ilk defa Cumhurbaşkanı halk tarafından seçiliyor olacak. Birazdan biz de oyumuzu kullanacağız. Sonuçlar ne olursa olsun ülkemizde özgürlük, demokrasi, kardeşlik, barış kazansın istiyorum. Sandığa gidelim.
Abi.
Abi önden bir çekilin abi.
Tamam mı?
Başkanım, başkanım şuraya doğru. Başkanım, başkanım.
Allah hayırlı uğurlu etsin diyelim arkadaşlar. Herkes için, bütün ezilenler için, bütün halklar için en hayırlısı olur. Temennisiyle oyumuzu Allah utandırmasın.
Cumhurbaşkanı adayından biri Selahattin Demirtaş ve Selahattin Demirtaş oyunu kendi kalesine Diyarbakır'da.
Efendim öncelikle bugün ortaya ortaya ne sonuç çıkarsa çıksın demokrasi mücadelesi bitmiş olmayacak. Biz de kazansak demokrasi ve özgürlük mücadelesi sonlanmış, noktalanmış olmayacak. Diğer adaylar da kazansa demokrasi arayışı, özgürlük mücadelesi devam edecek. Bugünkü bir başlangıç sadece.
Bütün ezilen halklar adına, bütün ezilen, ötekileştirilenler adına, emeğiyle, alın teriyle çalışıp üretenler adına, işçiler, emekçiler adına yeni bir başlangıçtır. Elbette ki çıkacak oylar, or- oyların oranları da bu sıçramanın niceliğini belirleyecektir. Ama nitelik olarak büyük bir sıçrama yaşamıştır Türkiye siyaseti. Bu seçimler bunun önemli bir aşaması oldu. Çok daha fazla açacağız.
Efendim oyunuzu kime verdiniz? Oyunuzu kime verdiniz?
Oyumu halklardan, ezilenden yana olana verdim. Kim ezilenden yanaysa e, çok da düşünmeye gerek yoktu kabin içerisinde. Seçenek çok fazla değildi işin doğrusu. Hepinize kolay gelsin. Hayırlı olsun.